Günaydın herkese. NCM Investment ile Günlük Piyasa Değerlendirmesi Podcast'ına hepiniz hoş geldiniz. Duhan Samet Akdağ ben. Piyasadaki gelişmeleri yorumlamaya devam ediyoruz. ABD piyasalarına baktığımızda buradaki olumlu senaryoların hala devam ettiğini söyleyebiliriz. Gelişmelere baktığımızda Venezuela'nın burada Maduro'nun yakalanması, İran'daki gelişmeler, Trump ve Fed Başkanı Powell arasındaki sürtüşme, diğer taraftan şirketteki karlılıklara ilişkin endişelerin devam edişi, tüm bu negatif senaryolara rağmen ABD endekslerinin hala pozitif ve oldukça iştahlı bir şekilde devam ettiklerini söyleyebiliriz. Dün de bu üç ana endeksimiz yukarı yönlü hareketlerini devam ettirdiler. Zirve seviyelerini tazelediler. Dow Jones'ta binde 20, S&P'de binde 16, Nasdaq'ta da yine aynı şekilde iyi bir performans olduğundan söz edebiliriz. Buradaki hareketin devam edişinin aslında altındaki temel sebeplerden biri 2026 boyunca faiz indirimlerinin devam etmesini beklememiz. Buradaki şirket karlılıklarının da aslında 2025 kadar iyi olmasa bile endeksleri ciddi anlamda tehdit eder vaziyette hala olmayışı endekslere katkı sunuyor. Genel anlamda dolardaki zayıflıkla da beraber hem emtia tarafında hem endekslerde buradaki pozitifliğin devam etmesini beklediğimizi söyleyebilirim. Bugün TÜFE var. Aralık ayı ABD TÜFE rakamlarını alacağız saat 16.30'da. Çekirdekte yukarı yönlü ataklar görsek bile manşetin biraz daha yatay kapatmasını, yatay rakamlar almayı bekliyoruz. Manşette biraz daha bozulma burada endekslere, piyasalara satış getirebilir ama genel görüntünün hala pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Aralık ayı enflasyonu kapanma sonrasındaki rakam olacağı için, kapanma sonrası alınacak veri olduğu için önemli olacak. Bunu takip ediyor olacağız. Dediğim gibi genel anlamda piyasalar için henüz çok ciddi bir risk görmediğimizi söyleyebilirim. İç tarafa geldiğimizde buradaki olumlu senaryoların Türk piyasası içinde devam ettiğini görüyoruz. Gelişmekte olan ülke piyasaları arasında en iyi performans gösteren ülke konumundayız şu an. Bugün özelinde Borsa İstanbul'a daha negatif satış ağırlıklı bir senaryo beklediğimizi söyleyebilirim. Teknik olarak oldukça artık şişen bir görüntü var. Burada genel anlamda bakıldığında hala yükseliş yönlü hareketin devam etmesini beklesek bile kısa vadede sağlıklı düzeltmelerin gelmesi aslında yukarı yönlü hareketin devamlılığı için önemli. Buradaki hareketin devam etmesini bekliyoruz. Ancak dediğim gibi kısa vadede teknik olarak satışların gelmesi olası. En ana senaryomuz burada 11.600'e kadar düzeltme ihtimali. Kısa vadede, daha kısa senaryolarda 10.940 ve 11.800 seviyeleri burada destek olarak takip edilebilir. 12.300 üzerinde kaldığımız sürece yeni zirve seviyelerin gelmesi, test edilmesi burada beklenebilir arkadaşlar. Altın ve gümüşte burada düşen dolarla beraber aslında pozitif havanın devam ettiğini görüyoruz. İran'daki haber akışları da bunu destekliyor açıkçası. Trump'ın hem İran hem Orta Doğu'ya hem Güney Amerika'ya yönelik burada tehditleri de güvenli liman talebini canlı tutuyor. Altında 4500 kısa vadede destek seviyesi olarak takip edilebilir. Üzerinde kaldığımız sürece burada ana seviyemiz 4670 olarak takip edilebilir. Gümüşte ise 85.000 şu an bu sabah itibariyle görülen seviye. Burada psikolojik olarak 90.000'li seviyelerin test edilme ihtimali doğabilir. 80.000 seviyesi üzerinde kaldığımız sürece arkadaşlar diyelim. Her iki emtiada da hala güçlü ivmenin, iştahın korunduğunu söyleyebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. NCM Investment avantajları, günlük hisse önerilerimizi ve bültenlerden faydalanmak için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayınız. Herkese şimdiden iyi seanslar dilerim. Hoşça kalın.